İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin aldığı kararla karşı karşıya ve bu durum onun belirli ülkelere seyahat etmesini ciddi şekilde kısıtlayabilir. Özellikle Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin İsrail'in Gazze ve Batı Şeria'daki eylemlerine yönelik soruşturmaları sebebiyle Netanyahu hakkında tutuklama emri çıkarılmış durumda. Bu karar doğrultusunda Uluslararası Ceza Mahkemesi üyesi olan ülkeler, Netanyahu'nun kendi topraklarına giriş yapması durumunda onu tutuklamakla yükümlü. Şu anda Birleşik Krallık, İrlanda ve Almanya gibi bazı Avrupa ülkeleri Uluslararası Ceza Mahkemesi kararını uygulayabileceklerini belirttiler. Öte yandan Macaristan gibi bazı müttefik ülkeler, Netanyahu'ya desteklerini sürdürüyor ve onu ziyarete davet ediyor. Amerika Birleşik Devletleri ise Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kararlarını tanınmadığını ve İsrail'le birlikte çalıştığını açıkladı. Bu durum, Netanyahu'nun yalnızca Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni tanımayan ya da dostane ilişkiler içinde olduğu ülkelere seyahat edebileceği anlamına geliyor. Güncel ve detaylı haberler için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açarak en son haberleri kaçırmayın.